Hello! Gen Z'nin yeni özel bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümle birlikte artık Gen Z'nin tam 10 bölümü olmuş oluyor. Yani ilk sezonda toplamda 10 bölümümüz var. Çok bir söz söylemeden hemen videoya geçeceğim ama ondan önce beni Instagram'dan takip ederseniz çok sevinirim. Ayrıca ikinci sezonun da ne zaman geleceğini söylemiştim ama bilmeyenler için Haziran ayında ikinci sezonumuz geliyor. Buradan da müjdeyi vermek istiyorum. Bu bölüme en az 70.000 like bekliyorum. Evet, doğru duydunuz. En az 70.000 like. Bunu çok rahat bir şekilde yapabileceğimizi düşünüyorum. Bölüm başlamadan sizden bir tahmin almak istiyorum. 6 karakterden sizce hangisi başkan olur? Bakalım bölüm sonuna geldiğimizde tahmininiz doğru çıkacak mı? O zaman lafı hiç uzatmadan hemen bölüme geçiyoruz. 3, 2, 1, geç! Günaydın gençler. Her biriniz bugün burada neden toplandığınızı eminim çok merak ediyorsunuzdur. Bildiğimiz üzere öğrencimiz Leyla geçen yıldan beri okul başkanlığı görevini layığıyla yaptı. Fakat üzerinden bir yıl geçtiği için okulumuz yeni bir başkan seçmeye hazır. Süren doldu Leyla'cığım. O yüzden kendi başkanlık rozetini yeni seçimlerimiz sayesinde yepyeni bir insana devredeceksin. Şimdi buraya gel ve başkanlık rozetini bana ver.
Hocam tabii ki bugüne kadar layığıyla bu görevi yaptığım için hepinize çok teşekkür ederim. Ama her şeyin bir sonu olduğu gibi bu rozeti de şu anda Fitnat hocamıza teslim etmem gerekiyor. Eski başkanınız olarak yeni başkanımıza şimdiden şans diliyorum.
Ver şunu ver. Sarı çıyan. Bu görmüş olduğunuz okulumuzun başkanlık rozeti. Oldukça değerli materyallerden yapıldı ve sadece başkanların takabileceği bir rozet. Eğer okul başkanı olmak istiyorsanız vaatlerinizi iyice düşünün ve başkanlığa adaylığınızı yazdırmak için odamı ziyaret edin. İyi dersler gençler. Toplantı bitmiştir. Çocuklar biraz bekleyin, şu işi bir bitireyim, size geri döneceğim. Gel.
Hocam merhaba. Zaten odanıza az çok neden geldiğimi tahmin ediyorsunuzdur. Düşündüm, taşındım ve bu okulun gerçek anlamda lider vasfı taşıyan bir başkana ihtiyacı olduğuna karar verdim. Yani bu durumda bunun kim olabileceğini tahmin etmek çok da zor değil hocam, öyle değil mi?
O zaman sen aday değilsin kızım.
Hocam hayır, yani ben şu anda söylemek istediğim şey...
Gördüğün gibi kızım, okuldakiler başkan olmanı istemeyip şimdiden böyle çalışmalar yapmaya başlamışlar.
İkinci bir şok geliyor şu an. Kim yaptı bunları? Ben mi zorbayım? Ben kimseye zorbalık yapmam hocam. Gayet iyi bir başkan olacağım bu okula.
Ben yaptım şekerim.
Berra!
Sen de mi buradaydın? Öğrenciler senin gibi bir zorbanın aday olmasını istemiyor. O yüzden tabii ki ben de adayım. Bu okulda dersleri en yüksek seviyede olan ve insanlara zorbalık yapmak yerine onları ders çalışmaya ikna edecek olan tek kişi benim. Ve tabii ki sadece ben değil. Diğerleri de burada. Selam.
Selam.
Şaka mı bu şu anda?
Buse Fabrikova geldi.
Ne?
Tamam. Hocam merhaba. Size Alman çikolatası getirdim.
Bu kızın şu anda bu okulda ne işi var hocam? En son kafana nerf yediğini unuttun galiba.
Bir Nerf mermisiyle benden kurtulabileceğini mi sandın Sudenaz?
Teşekkür ederim Buse'ciğim. Buse artık sizin sınıfınızda değil. B şubesine alındı.
Ayrıca hocam başkan olmak için de adaylığımı yazdırmaya geldim. Emin olun bu okulun başkanı olarak tüm görevimi yerine getireceğim.
Buse boşuna uğraşma, zaten kazanamazsın.
Seni duyamıyorum tatlım. Vaatlerimizi verdiğimizde göreceğiz bakalım kim kazanacak.
Buse de dahil hepinizi ezip geçeceğim ve başkan ben olacağım.
Okulumuzun bütün öğrencileri konferans salonunda beklenir.
Saygıdeğer jüri üyelerimiz, değerli öğrencilerimiz, gün vaatleri açıklama günüdür. Bu yüzden şimdi listede adı geçen tüm öğrencilerin sırasını okuyacağım ve buraya gelip tek tek vaatlerini sizlere açıklayacak. Ayrıca düşünmeniz için tam bir gün süre verilecek. Yarınsa oylama yapılıp okulumuzun yeni başkanı seçilecek. Ve tabii ki yeni başkanımız bu değerli rozetin de sahibi olacak. Mine! Gel bakalım kızım. Öncelikle bu okul için gönülden çalışacağımı bilmenizi isterim. Kantinimiz oldukça pahalı ve burslu öğrencilerimiz kantinden iyi bir şekilde yararlanamıyor. O yüzden hem kantindeki özellikle tostların içindeki sucukları arttırıp ve kaşarların tabii ki gramajını arttırıp fiyatlarını da küçültmeye gideceğim. Yani kantinde en az %50 indirim yaptıracağım. Birçok kulüp açacağım. Ayrıca kulüpleri sadece ben değil, hep beraber belirleyeceğiz.
Yüzme kulübü isteriz.
Olur tabii ki.
Tenis kulübü, tenis.
O da olur.
Kız Mine, senin ne işin var başkanlık görevinde?
Teyze.
Ne başkanlığı kız?
Senin burada ne işin var ya yine?
Erkekler varken sana mı kaldı başkanlık?
Teyze bunun cinsiyetle ne ilgisi var? Beni burada rezil ediyorsun şu anda.
Ben velisi olarak izin vermiyorum. Çıkamaz, başkan falan olamaz.
Sus ya Allah'ın belası kadın sus.
Sus, sen susacaksın. Gel buraya çabuk.
Velin izin vermiyorsa yasal olarak aday olamazsın kızım. Sıradaki. Hocam o benim velim değil, annem değil, babam değil ya. Sıradaki. Sana nefret ediyorum teyze.
Şimdi kankalar, beni bilen bilir zaten bu okulda ne kadar popüler olduğumu da. O yüzden hiç boş boş konuşmayacağım diğer adaylar gibi. Benim ne yapabileceğimi de siz biliyorsunuz. Siz kimi seçeceğinizi biliyorsunuz.
Sıradaki.
Öncelikle bu okulun gerçek bir okul olduğunu hatırlatmak için kaldırılan etüt saatlerini geri ekleyeceğim.
Ne diyor bu ya?
Çünkü hepimiz ders çalışarak bu okulu bölgemizdeki en iyi okul haline getireceğiz.
Ha, oldu.
Ayrıca hafta sonları da soru çözüm kampları düzenleteceğim. Çünkü hepimiz her gün mutlaka 300 soru çözmeliyiz. Soru demişken herkese ücretsiz soru bankası dağıttıracağım.
Yuu.
Ne oluyor ya?
Yuu.
Ne oluyor ya? Burası bir okul, farkında mısınız? Ne gibi bir vaat verebilirim size?
Senden başkan olmaz.
Aman ya! Sizin gibi tembellerden oy isteyen yok zaten. Vermezseniz vermeyin. Ama zekiler kime oy vereceğini bilir.
Sıradaki.
Çekil şuradan. Bu okulun en iyi vaatlerini kimin verebileceğini her zaman biliyorsunuzdur eminim.
Zorba, Sudenaz, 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 zorba, Sudenaz.
Zorba mı? Ben size ne yaptım ya? Alt tarafı sana çok fakirsin, keşke ölsen dedim. Ay sana da saçların kuş yuvasına dönmüş dedim. Bu bir zorbalık mı? Gerçekler abi. Neyse. Kesin sesinizi, vaatlerimi dinleyin fakirler. Ben başkan olursam okul sonunda büyük bir yıl sonu partisi düzenleteceğim. Teneffüsleri tam 5'er dakika uzatacağım. Şimdiden alkış almaya başladım.
Oo.
Ayrıca eğer başkan olursam herkese Starbucks'tan büyük boy karamel macchiato. Cool lime olur mu aşko?
Oo.
Kesin ben başkan olacağım. Teşekkürler fakirler. Oh.
Sıradaki.
Ne demişler? Az solistler her zaman en son çıkar demişler. Çal davulcu.
Okulumuzun yeni başkan adayı Buse Fabrikova geldi. Boş yapma, vaatlerini söyle ya.
Evet, sessizlik çünkü gerçek başkanınız konuşuyor şu anda. Davulcu getir.
Şöyle teslim edeyim.
Ver bakalım. Eğer bana oy verirseniz herkese AirPods Pro alacağım ama şimdiden birkaç tane hediye dağıtmak istiyorum. Alın.
Tuttum, tuttum.
iPad Pro.
Bana bana bana. Aa kafam.
Apple Pencil. Bir tarafınıza sokarsınız. iPhone.
Ben al. Hayır ben aldım.
Ve MacBook Pro.
Ver şunu ya.
İyi tutun. İyi tutun. Tabii ki vaatlerim bunlarla bitmedi. Diğerlerinden çok daha iyi gittiğim kesin şimdiden.
Buse, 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 Buse.
Ayrıca okula Tarkan'ı ve BTS'i getirip konser verdirteceğim.
Buse, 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 Buse.
Bitmedi, bitmedi, bitmedi. Her ay bu şekilde kurayla seçtiğim kişilere büyük ödüller dağıtacağım. Kısacası Buse Fabrikova başkanlıkta yeni rota.
Buse, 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 Buse.
Vallahi şu an ben bile ikna oldum.
Aynen öyle.
Şaka mı şu an? Kız ne zaman benden rol çalmayı kesecek? Ne yapıp edip okul başkanı ben olmalıyım.
Okulumuzun en gözde adayı Buse Fabrikova. Gördüğünüz şu tabloda da adaylarımızın popülerlik seviyesi açıklanıyor. Yani oylama tahmini gibi düşünebiliriz. Şu anda Buse hepsinden önde gözüküyor. Yarın oylama ve kazananı açıklamak için görüşmek dileğiyle. İyi dersler Gen Z Koleji.
Bir şey yapmalıyım, bir şey yapmalıyım. Bu bastı bacak Buse benim yerime sınıf başkanı olamaz.
O zaman benim bir fikrim var. Neden birlik olmuyoruz? Birlik mi? Sudenaz'la mı?
Evet olacağız tabii ki. Buse'nin abisi bize saldırırken Sudenaz'ın bizi koruduğunu ne çabuk unuttun.
İyi bari tekrardan bir araya geldiğimize göre Buse'yi her türlü yeneceğiz.
İyi tamam, ben de kabul ediyorum.
Tamam, birlik olmasına olalım da benim size ne gibi bir yararım olacak ki? Tek yaptığım şey uyumak.
Saçmalama Berkcan. Sakın öyle düşünme. Herkesin farklı yetenekleri var. Ayrıca sen bizim grubun bir üyesisin.
Gen Z ekibinin.
Berkcan, sen bir dahisin. Gen Z ekibi. Adımız bu olmalı. Çok mantıklı. O zaman yarın sabah ilk iş tüm sınıfları gezip hepsinden oy istemek.
Hemen bir pankart hazırlamalıyız.
Nasıl oldu?
Oo. Hazır mısınız?
Her zaman.
Bana bak Sıçan, gördün mü? Gen Z ekibinin popülerliği benimle aynı seviyeye gelmiş. Bugün o oylamayı kaybetmeyeceğim. Eğer işler ters giderse ne yapman gerektiğini biliyorsun.
Verdiğim vaatleri yapacaksın mı?
Hayır tabii ki, salak mı sandın sen beni? Benim tek amacım Gen Z ekibini bu okuldan yok edip göndermek. Ayrıca o aptallara yeterince hediye dağıttım. Bir zahmet oylarını bana versinler.
Buse'yi bitirmek için bunu yapmak zorundayız. Ayrıca herkesi kandırmasına izin veremeyiz. Bekir, telefonunu ver.
Bitirelim şu işi.
Teknolojiden çok iyi anladığımı söylemiş miydim? Tabii ki kendimi öveceğim. Hazırsanız tüm okul Buse'nin yediği bokları öğreniyor.
Bu iş burada bitmiştir.
3, 2, 1.
Benim tek amacım Gen Z ekibini bu okuldan yok edip göndermek.
Ne oluyor?
Ayrıca o aptallara yeterince hediye dağıttım. Bir zahmet oylarını bana versinler.
Popülerlik tablosuna bakın. %96'ya
Yes!
Bizi asla yenemeyeceksin bastı bacak.
Popülerliğim niye bu kadar düşüyor? Bu oylamayı kazanamayacaksınız.
Herkese oylama için 10 dakika içerisinde büyük salona davet ediyorum. Lan hocam iki oy atıyor, iki oy atıyor.
Tamam ya, ikinciyi kullanmıyorum.
Ne oldu bastı bacak Buse? Yoksa başkan olamayacak mısın? Kıyamam.
Beni yenmek o kadar kolay değil Sümüknaz.
Bırak şunu Sudenaz. Birazdan zaten kimin kazanacağını göreceğiz Buse.
Evet, oylama kutumuzu açıyoruz. İlk oyumuz. Heyecanlar arttı mı?
Aç, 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 aç.
Gen Z ekibi. Ve ikinci oy yine Gen Z ekibi.
Yay!
3 Gen Z.
Oley!
15. oy Gen Z ekibi.
Kazanıyoruz, kazanıyoruz.
0 Buse, 15 Gen Z.
Size o kadar hediye dağıttım. Bana neden oy atmadınız?
50. oyumuz Buse Fabrikova. Sonunda bir oy almayı başardı.
Bir oy ne ya? Bir oy ne? Bu kadar rezil olamazdım. Sizi mahvedeceğim. 3, 2, 1. Şimdi.
Aa, ne oluyor ya?
Ne oluyor? Bu işte bir terslik var.
Ben hemen geliyorum gençler. Elektrikleri kontrol edeceğim.
Aa, elektrikler mi gitti? Bu gereksiz oyları çıkaralım. Tabii ki yerine yenilerini koyalım.
Evet, düzeldiğine göre oylamaya devam ediyoruz. Buse Fabrikova 2 oy.
Demek bana oy vermeye başlamışsınız.
Ve yine Buse Fabrikova şaşırtıcı 3. oyunu aldı.
Ne?
Buse Fabrikova 20, Gen Z 50.
Daha az önceye kadar sadece bir oyu vardı.
Buse Fabrikova 40 oldu.
Nasıl oluyor bu?
Sonradan açıldı hocam oylarım.
Buse Fabrikova 50 oldu ve Gen Z ekibiyle eşitlendi.
What the fuck?
Ve son bir oy. Tüm oylar eşitlendiğine göre son oyumuza bakıyoruz. Açıyorum.
Biz kazanacağız.
Açıyorum.
Lütfen biz olalım, lütfen biz olalım, lütfen biz olalım, lütfen.
Hadi son oy.
Açtım.
Ne?
Ben kazandım.
Buse Fabrikova okulumuzun yeni başkanı seçildi.
Ayıp olmasın da alkışlayalım. Şu kızın sıfatına bak, bunu nasıl başkan seçtiler ya? Şu tipe bak, cibiliyetsiz.
Büyük rozete layık oldun.
Hocam, ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. O zaman rozetimi takabilirsiniz.
Şimdi okul başkanlığı rozetini sana takıyoruz.
Aydınlıkta bile uyurum.
Ay! Ne oluyor ya? Ne yapıyorsun?
Ha, biliyordum. Oylar düştü. Bu kız bizim oylarımızı çaldı. Hile mi yaptın?
Bunlar boş zarf herhalde.
Gen Z ekibi yazıyor. Bizim oyları çalmış, kendi oylarıyla değiştirmiş.
Sen harikasın demiştim Berkcan. Bak senin sayende ortaya çıktı.
Senden hile yapmanı hiç beklemezdim kızım.
Hocam ben bir şey yapmadım. Gerçekten o yaptı.
Hayır, sen yaptın.
Kes sesini.
Sen kes sesini. Sürekli beni aşağılıyorsun. Hocam Buse ışıkları kapatmamı söyledi. Ben de gittim kapattım çünkü bana çok para veriyor.
Yalan söylüyor. Yemin ederim o yaptı.
Hırsız Buse, hırsız Buse, hırsız Buse, hırsız Buse, hırsız Buse, hırsız Buse.
Ya beni niye yoruluyorsunuz ya? Şu davulcuyu yollasanıza.
Berkcan ne yaptın sen?
Ne oluyor? Göklerde kartal gibiyim.
Aha, yine ne yaptınız kıza ya? Bu durumda Buse Fabrikova uçtuğuna göre ve elendiğine göre okulumuzun yeni başkanı Gen Z ekibi oluyor.
Başardık.
Başardık diyeceksin galiba. Ama bir sorunumuz var. Görmüş olduğunuz gibi elimizde sadece tek bir rozet var. O yüzden ekip olarak başkan olamazsınız. Sadece içinizden biri başkan olabilir. O yüzden şimdi içinizden biri öne çıksın ve başkanlık rozetini devralsın.
Hocam yani bu durumda ben oluyorum.
Hayır ben.
Ona bakarsanız ses kaydında ben buldum. O zaman ben olacağım.
Abi ben! Kavga etmeyin ya.
Ne sen ya? Ben hak ediyorum.
Ya bir gitsenize ya, ben
Ya ben hak
Başkanlık denen önemli bir
olmam lazım, ben
ediyorum.
şey değil.
olmam lazım.
Ben diyorum.
Ben
Hayır ya, ben
Ya
olacağım dedim ben.
olacağım.
yeter!